Değerli izleyiciler, şu anda Korgan Sülük Gölü mevkisindeki göllerden tahliye edilen ve tahlilleri temiz çıkan suyun Yazıcı Mahallesi halkının hizmetine sunuldu. Çok kısa zamanda inşallah Yazıcı Mahallesi sorunu ortadan kalkıyor. Burada çalışan, emeği geçen başta Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, OSBİ Genel Müdürümüz Murat Us Bey'e, çalışan ekip arkadaşlar, Tuncay Kiral Başkanımıza ve emeği geçen tüm herkese sonsuz teşekkür ederiz. Su önemli. Ve göllerdeki tahliye edilen ve tahliyeler yapılarak temiz çıkan suyun yıllardır Yazıcı Mahallesi'ndeki su sorununu çözmek için isale hatları döşeme işleri başladı. İki tane gölün ayaklarındaki suların birleşmesiyle bir havza yapılıp buradaki havzanın dinamoyla Yazıcı Mahallesi'nin en yüksek yerinde olan yüz tonluk depomuza su aktarılacak ve bu su daha sonra Yazıcı Mahallesi halkına Yazıcı Uzunkuruk, Sağırlar Kümevleri, Hacı Hasan Kümevleri, Ramazanlı Kümevleri, Bayraktar Kümevleri ve e, daha sonra da e, artan su, fazla su gelirse de Çamlı Çorak Mahallesi'ne verilecek. Yenipınar Mahallesi'ne ulaşabildiği yerlere ve Keşlik Mahallesi'ne verilecek inşallah. Burası sürdürülmekte olan çalışmalar.
Bu zamana kadar yapılması geç kalınmış bir hizmet. Yıllardan beri bu su buradaki araziye bu şekil sebep oldu ve bu suyu araziden kurtarıp vatandaşların hizmetine sunmaktayız. Şimdi şöyle ben döşenen boruyu merkezine gidelim. Arazi aşağı boka, boşa akan suyun değerlendirilip vatan hafta sonları enduro motocross gezilerimiz oluyor. Hafta içi mahalle muhtarlığı yaptığımız için vatandaşın ihtiyaç, ihtiyaçlarıyla ilgilenmek bizim asli görevimiz ve dediğim gibi en önemli şey yoldur. Yol olmayınca su gelmez, sudur. Altyapıdır. Bunlar güzel şeyler. Güzel bir hizmettir.
Şimdi suyun geleceği yere göze giriyoruz. Bu birinci göl. Birinci gölden bu boruyla cazibesine, yani kendi akarına, ikinci gölün altına bir su havzası yapıp en kısa zamanda buradan dinamayla yüz tonluk depomuza suyu bastığımız zaman vatandaşın ihtiyaçları karşılamış olacak inşallah. <clears throat> Ve burada gördüğünüz gibi göller yapıldığı zaman, tahliyesi olduğu zaman göllerin yukarı taraflarına, Gedemen tarafına, kayanın dibine bir veganal yapılmış olsaydı buradaki su sızıntıları olmazdı. İnşallah ileride büyük sorun çıkarmaz. Ama ilerleyen zamanlarda böyle bir çalışma olacağına inanıyorum. Eğer göllere gelen sular yukarıdan bir kanal ile hepsi göllere taş drenaj'a gelmezse buradaki heyelanın durması biraz güç, biraz zor. İnşallah en kısa zamanda onlar da olur. Şu anda çalışmalar devam ediyor zaten. Evet, buralar böyle bu şekilde eşildi. Burası ishalatı döşendi. Yine su sızıntıları çıktı piyasaya.
Gördüğünüz gibi bu tertemiz, saf temiz su tamamen yıllardır boşa akıyordu. Bu suyun bir kısmı, yani az olan su bu. Bu saniyede bir buçuk litre, iki buçuk litre de aşağıki gölde var. Tamamı saniyede üç buçuk litre oluyor. Görüyorsunuz. Kayanın taşın altından çıkan saf temiz su.
Abi kaptaş ne oldu ya?
Hangisi abi?
Yukarıda bir kaptaş var.
Ben dedim sana geçer o işte o.
Nasıl yerden geliyor bu?
Yok.
Bunun alma şansı yok ki. Bizim su avluya geliyor ya.
Yok, bu şuradan geliyor. Abi yukarıdan geliyor bu. Geliyor az. Burası da Korgan'ın meşhur Sülük Gölü.
Bizim su şuraya geliyor ya. Taş, taş buraya kadar döşebiliyor mu muhtarım?
Oraya da düşüyor abi. Şimdi şuradan su çık.
Oranın suyu ayrı demek ki.
Tabii tabii ayrı. Gölle alakası yok. Bağımsız bu. Buraya zayıf zemin yaparken su çıktı. Yukarıda gelen su.
He, onu mu aldılar onlar?
Onunla bunu aldılar onlar. Şöyle Korgan Sülük Gölü'ndeki yolun da son halini çekelim. Buradaki rampalar tamamen kalktı. Çalışmalarıyla devam ediyor. Evet, burada daha önce çok rampa vardı. Rampalar kalktı burada. Göller kurudu. Şimdi şuradaki göl ile şu ilerideki göl taş drenajı aşağıya verildi. Sular tahlil yapıldı. Buradan çıkan sulara da şu şekilde göstereyim ben. Korgan çıkış birinci göldeki boru döşenerek şu güzergahtan giderek şöyle şuraya geliyor. Yukarıdaki göl de buraya geliyor ve buradan da Yazıcı Mahallesi burası. Yazıcı Mahallesi'nin en yüksek yerinde yüz tonluk bir depomuz var. Bu depoyu pompayla su basılıp halkın hizmetine sunulacak.